Merhaba arkadaşlar. Şu anda Neos Kosmos üniversiteye çok yakın bir yerdeyiz. Burası 83 metrekare. Renovasyona çok fazla ihtiyacı olmayan bir ev. Burası mutfak. Orada resimler vardı. Burası resimler olduğu için kapatmak istedim. Çünkü istemiyorlar mal sahipleri. Haklı olarak da. Şuradan dönüyoruz. Burası girişi. Oturma odası ve içeride bir yatak odası var. Gayet aydınlık bir yer. Burada ufak bir oda var. Resimler. Her tarafta resim var kardeşim. Ne yapalım? Banyomuz. Ve burası da ekstra bir oda. Şimdi birinci oda, ikinci oda. Burası oturma odası ve şurada bir yatak odası. 3+1. 83'e 3+1. Tabii odalar küçük. 3+1 ama balkona çıkalım. Önü çok açık bir yer. Şimdi tente var. Çok başarılı. Üniversiteye çok yakın. Bu son dönem bu bölgede takılıyoruz. Üniversiteye çok yakın bir yer. Öğrenciye çok kolay kiralanabilir bir yer. Uzmanlık sorusu şu. Kaça kiralanır? Rahatlıkla 600 euro alırsın. Çünkü fiyatı 130 bine satıyor ve mobilyalı veriyor. Dolayısıyla burayı 600'e, 550'ye, 600'e rahatlıkla kiralarsın. Evin çok çok büyük bir masrafı yok. Gördüğüm kadarıyla ufak tefek rötuşlar gerekebilir. Ancak genel durum itibariyle böyle. Arkasında çok güzel bir park var. Şöyle çok sessiz bir yer burası. Ve şuradan da Akropol'ü görüyor. Durum bu. Devam ediyoruz. Bugün birkaç tane ev göstereceğim size bu bantta. 100-150 bandında evler göstereceğim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.